Öğrenciler, kıymetli kardeşler, yüreğinde özgür Kudüs'ün sevdasını yaşayan yiğitler, Sütçü İmam'ın torunları, Aslan Bey'in burada başlatmış
Direnişe devam!
Için bizler sükût edemeyiz. Kayıtsız kalamayız. Rabbimizden adil şahit.
Şahitlik olduğunu haykırıyoruz. Bugün buraya gelerek en başta Filistin'deki kardeşlerimizin yanında olduğumuzu, onların yalnız olmadığını ve kalplerine bir cesaret vermek istediğimizi söylüyoruz. Sanıyorlar ki Gazze'li kardeşlerimiz bizi duymuyor. Hayır, bilakis duyuyorlar. Hamed, 43 yaşındaki Hamed, Amerika'daki Gazze için yapılan eylemlerden sonra çadırına teşekkür mesajı yazdı. Peki bunu bilen bizlerin durabileceğini mi sanıyorsunuz? Aslında Türkiye vatandaşı olan ama Gazze'ye okumak için gittiğinde 7 Ekim'deki savaşta kalan Raziye Salhiya 5 ay boyunca Gazze'deki tüm soykırımı gördü. Geri döndüğünde ne söyledi biliyor musunuz? Dua edin, boykot edin ve sesimizi duyurun.
Hangi mesajı vermek istiyor biliyor musunuz? Ta ilkokuldan beri bize öğretilen küfrün tek millet olduğu gerçeğini üç maymun oyununu oynayarak dünya şu anda bize öğretmeye çalışıyor. Diyor ki bakın diyor, biz o kadar samimiyiz ki maskemizi çıkardık, bizi tanıyın. Nerede bir Müslüman var ise biz o Müslümanları yok etmek için var gücümüzle çalışacağız ve bu konuda da biz tek millet olarak hareket edeceğiz. Onun için dikkat ederseniz tüm dünyada ne yapılıyor? Filistin, Gazze'deki bu soykırım faaliyetiyle ilgili, soykırım etkin çalışmalarıyla ilgili maalesef tüm dünya sadece büyük bir sessizliğe bürünmüş ve duymamazlıktan geliyor. Ama birileri duyuyor. Planları yapanın üstünde bir plan yapan vardır ki o da Cenab-ı Hak'tır. Rabbim birilerini bu konuyu duyması için görevlendiriyor. Kim bunlar? Kolombiya Üniversitesi'nde biraz önce hocamın söylediği gibi belki hepsi Müslüman olmayan, farklı dinlere sahip, farklı milletlere sahip gençler ya bu kadar olmaz diye kendi tepkilerini, haklı tepkilerini ortaya koymak için Kolombiya Üniversitesi'nde bir hareket başlattılar Biliyorsunuz bu Amerika Birleşik Devletleri birçok eyaletindeki birçok üniversiteye adım adım sıçradı, devam ediyor. Teksas'ından, MIT'sinden, Michigan'ından arkadaşlar birçok üniversitede artık öğrenciler bu zulme, bakın gencecik çocuklar onlar, üniversite öğrencileri. Kocaman kocaman ülkeler seslerini çıkaramıyorken o genç arkadaşlarımız artık bu işe dur demek gerekir diye haklı tepkilerini ortaya koymak için, altını çiziyorum, gayet insancıl ve barışçıl olarak eylem yapmaya başladılar.
Diğer paralel verdi. Diğer paralellerimizde gerçekten gereken özeni göstermedi. Var, kusurlarımız var ama sen Rahman ve Rahim'sin. Bizi affet Allah'ım. Anne babamızı affet ya Rabbi. Çoluk çocuğumuzu, eşimizi, dostumuzu, bütün müminleri bağışla ya Rabbi. Adeta annemizden dünyaya geldiğimiz gün gibi bizi tertemiz eyle ve bizi bu temizlikle birlikte amin demeye muvaffak kıl Allah'ım. Doğrusu bize çok nimetler verdin. Bugünkü bu varlık da bir nimettir.